Kazakistan bu yıl başkentinin 25. yılını kutluyor. Başkent Günü çerçevesinde Astana'nın Kardeş Şehirleri Forumu düzenlendi. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev'in katılımıyla gerçekleşen foruma 15 ülkeden uzmanlar katıldı.
Қауым, құрметті қонақтар, мен форумға
Kazakistan, Astana'nın Kardeş Şehirleri Forumu'na ev sahipliği yaptı. Kazakistan başkentinin 25. Yıl dönümü çerçevesinde düzenlenen foruma Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev başkanlık etti.
сіздермен Астана қаласында
Cumhurbaşkanı Tokayev, Astana'nın her vatandaşın potansiyelini gerçekleştirebileceği, kariyer yapabileceği, fikirlerini ve hayallerini gerçekleştirebileceği büyük fırsatlar şehri olduğunu kaydetti.
бұл жаңа қаламыз қалады. Осы маңызды қаламыздың құрметті еңбек ардагерлері мен Астана қаламыздың тұтасында қалаға ауыстыру туралы шешімді бас қаламыз ресми түрде 1990, ал осыдан 25 жыл бұрын халқы шын мәнінде Астананы көшіру ұлттық идеяға айналды.
Kentsel gelişimin güncel konuları, büyüme ve yeniliğin ana merkezleri olarak modern küresel dünyadaki roller masaya yatırıldı. Forum kapsamında kentlerin dijital dönüşümü, yenilikçi projeler, programlar ve teknolojiler, ekonomik büyümenin kilit itici gücü olarak şehirlere yatırım, geleceğe odaklı şehir planlaması, dünya medikal turizm pazarı, sağlık turizmi haritasında Astana gibi çeşitli 8 oturum gerçekleştirildi.
Сондықтан бәріміз Бәйтерек монументі және Еуропадағы қауымдастықтың саммиті, Экспо халықаралық.
Uluslararası oturumlar kardeş şehirlerin valileri, dünya iş dünyasının liderleri, finans kurumları, akademisyenler, sivil toplum ve uluslararası kuruluş temsilcileri, yerli ve yabancı medyanın katılımıyla yapıldı.
Қазір Астана. Осы орайда біз жасыл қала бағдарламасы маңызды орталық ретінде дамитын магистральный вектор городской устойчивости
Türkiye, ABD, İngiltere, Almanya, İtalya, İsrail, Polonya, Rusya, Kırgızistan, Özbekistan, Japonya, Azerbaycan, Güney Kore toplamda 15 ülkeden 1000'in üzerinde uzman foruma katılım sağladı.
и жителей. Поэтому деятельность удается совершить иные стратегии ответственности и гражданкам, и общественным.
Forum kapsamında bir dizi uluslararası anlaşmaya imza atıldı.